Merhaba arkadaşlar, ben Özge. Bugün sizlerle beraber otuz iki saniyelik bir video izleyeceğiz. Komik galiba diye umuyorum. Bak başladık. Bu, o neydi şimdi yani? <laughs>
Robot kapalı alanların dezenfeksiyonunda kullanılacak.
Evet, nice.
Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın
Ne oldu şimdi? Kaç canı vardı acaba? Hmm. Bak onu ben tekrar almak istiyorum. Bu değil.
En fukarana mücadele veren sağlık çalışanlarına her türlü desteği vermeye hazır olduğunu
Ha, skor sıfır, tamam. Kim öldü diye bakacaktım ya.
yapmak adına bu robotu geliştirdik.
Sans.
Üniversitesi'nin desteğiyle geliştirildi.
Ben. <laughs> To be continued. Çok severim, evet. De. Arkadaşlar bu otuz iki saniyelik videomuz bitti. Tekrar şimdi otuz iki saniyelik bir video.
Robotta
Ay, bu iki dakikalık bir video. iki dakikalık iki saniyelik video.
Robotta ultraviyole ışın veren lambalar bulunuyor.
Psych!
sekiz saat çalışabilen ultraviyole
Oo, çalışmıyor. Neyse. Çalışmaz ya.
Robota koronavirüsten hayatını kaybeden ilk Türk hekimi olan Profesör Doktor
Ve yani <laughs> ne oldu orada?
Yakın zamanda kaybettiğimiz değerli hocamız Sayın Cemil Taşçıoğlu hocamızla bu virüsten kaybettik.
<laughs> Error.
Ee, onun adını yaşatmak anısına ODTÜ birlikte geliştirdiğimiz ismini verdik.
Tamam. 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 Tamam.
Her alanda uzaktan kullanılabiliyor.
Evet. <laughs> Ay, Ah.
Çıkartılması Tabii Büyükşehir Belediyesi kentin birçok
Dead. Oh.
buradaki atıklar diğer
What? Justin gone.
Hey, what you playing? Splatoon two. Oh my gosh, no. Put them in the basket. Oh, somebody cover me.
Bu neydi şimdi?
Oh.
Geçiyoruz.
E to E.
Evet.
Rated E to E ten plus.
Tango.
yüz ayrı noktasına koyulan özel
<laughs> Error saat yirmi iki. Den. Ee.
Wow.
Günlük sekiz tona yakın
Evet, mime geldik. Mimler.
Tıbbi atığın özellikle
Yani olmaz ki şimdi bu. Let's one game Nintendo Switch. Ve Nintendo. Komikti gerçekten de arkadaşlar. Bir de bu var.
Evde çıkarılan eldiven ve maskelerin yüzü kapalı öneriliyor.
kırk dört saniyeymiş bu. Ve on sekiz var, bitiyor sonra bitiyor. Komikmiş bu.
İşverenler çalışanlarını işten çıkarabilir ya da ücretsiz izne gönderebilir. Böyle bir durumda
Bu neydi? Uykum geldi. <laughs> Ya yeter. Bu ne? Ya. Bir de
Kim yapıyor lan? Kim
kimseyle görüşmüyor.
Milyon işçinin çalışma hayatını da
Olsun yapalım. En
süreci başladı.
Nintendo Switch. Ha, bunu izlerim.
Bu süreçte hem işveren hem de işçi için
Ne oldu ki bu? Ha, flüt. Neden yani?
Uzaktan çalışma imkanınız yoksa
Ha, tam tersi. Anlamadım. Ha. Anladım bunu, çok komik.
Yeni ücretli izin
Ne?
yoluna başvurulabilir.
Komikti. T N T mi? Yok yok, bunun süresi bu kadar gözlüyor. Geç reklam, evet, yine reklam. Nice.
Güneş hakları varsa kıdem tazminatı, tazminatı, idare davası
Nice. Nice, nice, nice. Ya bu Nintendo'nun deli kadar.
İşverenler tarafından sağlanması gerekiyor. Uzaktan çalışma sırasında yaşanabilecek iş kazası kabul ediliyor ve
Ay ben bu
Örneğin mesai saatleri içinde bilgisayarının başında çalışırken kahve döküldü.
çorap ne alaka?
Bunlar iş kazası.
Anlamadım ne olduğunu.
Click. Build the helicopter. And off to the rescue.
Bunu ki.
Yaklaşık elli bin işveren
Ben arkadaşlar.
için İşkur'a başvurmuş.